Arkadaşlar merhaba.
Abi sana dediklerine devam.
Bugün ayın kaçı?
9'um.
12. ayın 9 öyle mi? Tohumluk seçmeye bir çiftliğe geldik. Böyle çamurun pisliğin içinde değil ama <laughs> çamur da değil. Gübrenin içindeyiz. Bahçede bu halde. Maşallah. Bu danayı seçtik. Ondan sonra sürsene şöyle bir sana zahmet hocam. Sür şöyle bir. Bugün üstümüze mikrofonu almadık arkadaşlar. Şimdiden mikrofonu niye almadınız demeyin. Unuttum. Video çekmeyecektim aslında. Sonra dayanamadım. Dedim ki ya seçimi de gösterelim. Şuna baktın mı Halil?
Hangisi abi?
Şuna. Şu gidene. Şunun da kulağı kırılmış bu hayvanın. Kulağı düşük ama güzel bir hayvan.
Evet.
Bir de şunu seçtik arkadaşlar. Danamızı seçtik. Bu. Birine de şunu seçtik arkadaşlar. Şunlar da bir küçükleri değil mi?
O 8 aylık bu 8.
Bu 8, diğeri 8,5.
Bu 8. 8. 8. Aynen.
Halil şuna ne diyorsun? Şöyle başka. Sen şunu bir tut bakalım hocam. Düşürme ama düşürürsen. Sana zahmet bak şu şekilde çekerek gideceğiz hocam. Şu şekilde. Olur mu hocam? Halil şuna ne diyorsun?
Şuna bir bak abi.
He? Allah'tan ki bunun girişi.
Hafif açık rengi de.
Öyle mi?
Şöyle bir hafif koyu olsaydı abi. Çok daha güzel mesela.
Abi, ağzına. Hatta buranın
Ya ben diyorum kulaklardan dolayı deform olan verseler <laughs> makul fiyata.
deforme yapsam diyor ha?
Evet.
Olur aslında. Burada
Bu benim danam olsun mu abi?
Aynen aynen öyle.
He?
Senin.
Çok pahalı ama yapacak bir şey yok. 5 lira 10 lira fazla olsun. Bunu götüreyim ben ya.
Onu götür sen onu. Şöyle. Ha şu dana da güzelmiş ha.
Koyu kırmızı.
Evet, o da güzelmiş. Şurada bir tane daha beğendim ben ya. <coughs> Şu danayı da beğendim.
96.
Bunu da bir yazabilir miyim?
Abi sen bu sefer
Mustafa 96'yı da yazsana.
hep beyazları sarıyor bu sefer abi.
Gelince bakalım kaç aylık.
Beyaz bende bir hastalık ya. Şimdi buradan başa seçeceğin dana yoksa bu tarafa geçelim. Biri de bu değil mi dananın?
Hı hı.
Evet. Bu 8,5 aylık abi.
Daha çocuk ya. Bu ayaklarının yerinde bir sıkıntı yok. Bir de bu olsun hadi ikisi olsun ya. Onunla bu olsun.
Aynen abi.
Kırmızı olsun beş fazla olsun diyorlar ya. Kırmızı olsun beş fazla olsun nasıl? Maşallah.
Yeni yağmur yağdı herhalde burası. Çok bu şekilde berbat olmuş.
Yeni yağmur.
Biraz hocam yoncayı fazla <laughs> veriyorlar. Rengi değişmiş anasını.
Yonca fazla veriyor.
<laughs> Aynı şeyleri mi düşünüyor kardeş? <laughs> Yani maşallah hayvanlar hepsi güzel. Bugün ya buradan bizim bu ahırlarda bu kapının kaderi hep böyle arkadaşlar. Her ahırın kapısı bu şekilde. Yapacak bir şey yok. Hayvanlar oynuyor, yıkıyor ya. Gel bakalım. Şuna bak bir alday. Geç, geç oğlum geç.
Kapıyı görür gibi biliyorsun. Bak
Şimdi bunlar da düveler mi?
Böyle.
Evet.
Maşallah ne güzel düvelermiş. Allah ayağını olsun maşallah. Buradan mecbur alttan mı geçeceğiz?
Ha.
92 nereye gitti?
O burada abi içeride.
İçeride mi?
İçeride.
Ben de böyle beyaz danayı seviyorum işte. Ben böyle pek bu işlerden anlamam da böyle beyaz danalar da hoşuma gidiyor.
Gitmişsin içinden en zalimi seçmişsin. Beyazmış, kırmızıymış. Ne oluyor ki?
Anlatabilsem millete o değil abi.
Değil mi?
Şu beyaz yok iyi dana.
İki tane beyaz yan yana olmaz abi.
Şu beyaz olmaz. Tabii fazla gelir.
Bir kırmızı bir beyaz abi.
Ondan sonra bir Türkiye mi? <laughs>
Sözümüzü tutmamız lazım. Onun yerine iki tane koymamız lazım.
Aynen. Aynen. Bak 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 bak. Ne kadar bakıyor. Şuraya bir daha göstereyim. Bunlar birleştirmedin mi? He? Hepsinde bir iş yok.
Arkadaşlar seçtiğimiz dananın birisi bu beyaz olan.
Ben çakmağı yok. Nasıl? Ben burada tutuyorum. Tamam. Alper sollu buldum gel. Dur abi.
Biri de şu kıvırcık arkadaşlar.
Allah var.
Adam mı abi?
Hilmi de çok süper bir olan ya. Yani Hilmi geldi burada sağ olsun abi ben seni takipçinim dedi. Takip ediyorum seni dedi.
Seni tanıyormuş zaten dedim ya ben.
<laughs> Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ondan sonra takip ediyorum sizi Facebook'ta, YouTube'da, Instagram'da. Çok da ilgilendi bizden sağ olsun. Allah razı olsun. Aynı zamanda arkadaş da buranın çiftliğin veterineri kendisi aynı zamanda. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bize de çok yardımcı oldu, ilgilendi.
Evet.
Saatlerdir çamurun pisliğin içindeyiz. Yapacak bir şey yok. İşimiz bu. Allah razı olsun hocam.
Estağfurullah abi.
Hayvanlara da çok güzel bakmışsın. Sağlığı, sıhhat de çok iyi.
Bakıyoruz abi. Tamam
Aşıları falan her şey tam.
her şey bizde tam takiptir zaten.
Hiç böyle şey yok, bir eksik kusur yok.
Yok.
Ağır işletme.
Viral aşıları, aynen. Bakteriyel aşıları, viral aşıları.
Maşallah, maşallah.
Tam usulü.
Seçtiğimiz dananın bir tanesi bu.
Seçtiğim dananın biri bu. Arkadaşlar. Biri bu. Şöyle bir birbirine çıkartalım. Bir tanesi de şu. Bu mu acaba?
Yok abi değil.
Bu değil, değil mi?
Bu değil abi. Ben onu gördüm öbür tarafta o.
Ha, o, pardon. O zaman o tarafa geçmiş.
Karışma abi.
Sen gösterebiliyor musun Altay bunu? Net çekebiliyor musun? Görebiliyor musun arkadaşlar? Bir tanesi bu.
Dur abi.
İstersen şöyle çevirebilirim sana doğru. Dur oğlum, dur.
Abi bunu çok kedi alırsan sana nasip olur.
Aynen.
Beslemesine yine bu şekilde devam edersin.
Tabii tabii doğru. Bir tanesi o.
Yani
Bu. Vuruyor değil mi bu?
Diğer seçtiğim biri buydu değil mi abi?
Bir tanesi de şu da. Bu da biraz aslında vurmuyor hayvan da oynuyor. Ben şunu çok beğendim Halil aslında ya.
Şunu mu?
Şunu çok beğendim. Kafası hoşuma gitti. Çok güzel uzun geldi bana böyle. Şu dana hepsinden daha iyi. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Sana baksana ya. Dur oğlum, dur. Dur. Şunu dedim hadi. Kalk bakalım. Şunu kesimden kurtarayım zaten ya.
Yok. Bana alma.
Kesim. <laughs> Alma mı diyor?
Alma abi.
Sanki bana al diyor ya.
Yok.
Şöyle baksana hayvan nasıl daha bırak. Yürü, hayır. Hayır, yürü, hayır, hayır oğlum, hayır. Yürü. Yürü, yürü bakayım. Hayır, hayır, hayır.
Abi ocakta enterotoksinin işler var.
Bir tanesi de şu.
Yapmasın.
Yapacağız bunu. Bir tanesi de şuradan alacağım. Arkana gel lan.
Diğeri şu muydu abi?
Diğeri şu bak, şu.
Üçüncü dana. Ha şu.
Şu da.
Abi.
Yürü, hayır. Bu.
Ondan sonra
Bir de devamımızın şu değil mi? Şu yok.
aha, aynen.
Bir de bu. Aynen testleri açmışlar. Adam.
11 yani.
11 aylık mı?
Yapma yavrum. Hı hı.
Hayır oğlum, hayır oğlum, hayır oğlum, hayır, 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 hayır kuzum, hayır. 11 aylık değil mi?
Hangisi 11 aylık?
O 11 aylık. Çeksene yakından biraz daha onu. Çek, çek, yavaş, yaklaş, yaklaş.
Bizim seçtiğimiz dana değil mi bu abi?
Evet, aynen.
Maşallah.
Hayır, hayır oğlum, hayır ya.
11 aylık bu.
Evet.
Ama
Dana yani.
dana 13-14 aylık gibi duruyor.
Vallahi 16 aylık gibi. Maşallah. Arkadan niye çok güzel maşallah. Danamızın biri de bu. Geç bakalım. Geç oğlum, hadi oğlum. Yemiyor ki hayvan, ne yapsın? Biri de bu bizimki. Şu. Ya da kapıyı kocaman kapatırlar. Çıkınca geri sıkıntı yaşayabilsin yani.
Oraya içeri oraya niye?
Bunlar hepsi oraya at.
Abi yem orada ya şimdi.
O zaman hepsini bu tarafa.
Hepsini oraya.
Çünkü şey yaparsın. Mal seçimi yaparken arkadaşlar çok fazla konuşmak ya da bir şeyler bahsetmek istemiyorum. Çünkü dikkatimi çok fazla dağıtmadan seçeceğim hayvanlara odaklanıyorum. Bizim için yapılacak küçücük bir hata büyük sonuçlar, olumsuz sonuçlar doğuruyor. Çünkü bu damızlık tohumluk işi, bu başka bir iş değil. Bu düvede de danada bu hassasiyetler çok önemli. Yani uzun olması, kalın olması, yaşının küçük olması, rasyonu ve benzeri ve benzeri. O yüzden kusura bakmayın, daha çok böyle bugün size şunu yapalım, böyle yapalım, şunu yapın demek istemiyorum. Bugün sadece çalışmamıza şahit olmanızı istedim yani. Bunu çok beğendim mesela bak. Bunu çok beğendim bir tane bu dana. Bunun da şeyini alın da. Hayır, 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 hayır.
Alalım mı? O kafa küçük mü?
Sen onu bir al da dursun.
12.
Ona bir not al.
79
Şu.
79 31. Ver onu.
Hayır, hayır. Hayır oğlum, hayır oğlum, hayır. Yürü, hayır. Yürü. Hayır, hayır. Hayır. Sen onun da bir küpesini al da.
Tamam, alın da onu biraz.
Onu şüpheli diye al, tamam mı?
Tamam.
79 31 şüpheli mi abi?
Aynen.
Aynen.
Yani al şüpheli diyelim. Yanına şüpheli yazabilir misin? Tamam. Hayır oğlum, hayır oğlum. Hayır oğlum. Ya yürü oğlum. Git başka yere hadi. Hayır. Hayır.
Ama şu dana var ya, efsane bir dana bak, ben size söyleyeyim. Bak bu dana yani kesmeye yazık olan bir dana var ya. Çok başka bir danaymış. Hayvanın arkasını önünü görüyoruz bak. Dur oğlum dur. Yani görüyor musun danayı? Dana böyle olmalı ya. Işığı şöyle almamız lazım. Hayır. Hadi şu bir tarafa geçelim.
Beyaz danayı da göster abi.
Hangisini? Şunu mu?
En son baktığım var ya.
Şu da bak. Görüyor musun danayı? Çok kral dana. Hı? Al abi.
Abi istersen siz çıkın biz izleyelim bunları.
Tamam. Sen orada dur hadi. Şurada geleni çek istersen. Yürü, yürü, yürü. Şuna da dikkat edin bak, o da vuracak herhalde. Neyse bunlar biraz daha temizleyelim biz gelene kadar. Yani şu danayı hatırlıyorum mesela. Bunun gözüne bir şey bakmıştım. Bunu hatırlıyorum.
Burada serbest işlem yapılıyor abi. Çok inanılmaz bir canlı artış var burada.
Tabii zaten ben hep onu diyorum.
Güzel çalışıyorlar.
Böyle yaparlarsa para kazanırlar.
Bu şekilde burada bir rasyon yok. Serbest besleme var.
Bana başka bir şey ya.
Sana bak.
Başka.
Şu beyazı seçtik mi abi?
Yok, bunu almayalım. <laughs> Ne diyor?
<laughs>
Hep beyaz seçtik zaten satayım.
Ben de zaten şaşıracaktım bunu sen.
Bunu ya bu dana
Bu biz de kullandık abi.
öyle mi?
Hı hı.
Bunu bir çevirsene. Ya da çekebilir mi abi? Burada vuran.
Bizim nafakını yapıldı.
Hı.
Biz de kullanıyoruz yani.
Toplamış canavar olmuş.
Biz de kullanıyoruz. Bu yani çıkma garantili hayvan bu diğerlerini bilmiyorum. Bu garantili.
Bu garantili mi?
Hı hı. Sonra videolarını göster.
<laughs> Yok, sıkıntı yok. Önemli olan şey ayağında, bacağında, şurada burada problem olmasın da.
Az daha yürüt istersen.
Abi Allah'a şükür şu anlık yok ya. Topladım 15 civarı bir şeydir ya.
De tam 13'ten 4 tane tam olsun zaten.
11. Olmazsan bir ay sonra keser.
Bundan bir şey çıkmaz ki.
Şu an 600 kilo.
Erkek o zaman.
Bunun arkası nasıl bir arkası var abi böyle maşallah ya.
Onu bir yürütsene, onu tam arkasından alamıyor yürüdüğü zaman. İşte kafaya eğiyor ya. At gibi mi dayı?
Abi bunun neye yakıştırırsan ona yakışır.
Arka, ön, boy, poz, fizik. Allah yaratmış hayvanı ya.
Bilekler.
He?
Bilekleri.
He, bilekleri.
Abi doğumdan sonra hayvan atıldığı zaman o hayvanı birazcık haşlıyorlar. Biz de onun için gençte yollayamadık bunu.
Tabii.
Onu da burada artık aylık alması bizim için daha iyi. Doğumlu.
Anladın mı?
Abi doğumdan tutmayan hayvanları şey yapıyoruz abi, kullanıyoruz.
Şuraya değil mi?
Dana seçimi bitti.
Aslında dana seçimini biz videoya sonradan başladık. Esas bir saatlik bölümü tam yapamadık. İki pado çekemedik. Sonraki iki pado çekebildik. Yani üst başı şöyle bir göster istersen. Şimdi daha Allah'tan ki bunları da giyiyoruz. Yoksa var ya zaten pert olacağız. Yani kolay bir iş değil bu iş arkadaşlar. Öyle zahmetli, hayvancılık kendi zahmetli zaten. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yapacağımız küçük bir arıza satılmaz, tohumluk olmaz. Yani bir de şey de var. Belli bir dönemden sonra algılar da karışıyor. Maalesef böyle de bir sıkıntı var. Ama yıllardır hani artık şurası biliyor yani şura. Buradan çok bura biliyor hayvanı.
Evet.
Senin de öyle olmuyor mu?
Öyle oluyor.
Yani hayvanı burası biliyor.
Biliyor.
Mesela ikimizin burada ortak bir tane danası var şu an. O danayı göre görmez ikimiz de hiç tamam geç devam et dedik. Hangisi olduğunu Halil de biliyor, ben de biliyorum. Bakalım siz gördünüz mü, görebildiniz mi? Ama şu danayı da çok sevdim. Yani tam aradığım dana. Bu danayı da değerini bilen bilir. Baksana bir halim nasıl duruyor ya. Böyle bir ceylan gibi ya maşallah ya. Esnaftan dana ya.
Gözümüzün de görmese kalbimizin gördüğü dana bu mu diye.
Bu.
Ama asıl danayı
O belli. <laughs> Nokta.
videosunu çektik. Yanlış anlaşılmasın buradan da. Bu dana diye isimlendirmedik.
Aynen o dananın yeni dadaşı bulduk arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. <laughs> Doğru mu Halide?
Evet.
Yeni dadaş hazır. Yeni
Ha, bir tane yanına yakışır daha da.
daha var. Bir tane daha var onun. Yakıştırırız ona. Ama o dana da esnaftan dana yani. Onu bilen bilir. Yani bilmeyen de onu ne bilsin ki.
Evet.
Rengi mengi de sen öyle bir dana olmaz ya. Daha çocuk daha ya.
Daha çocuk zaten.
Daha bebek daha. Kaç aylık? 8 ay mıydı? Ya.
8,5 mu 8 mi?
8, 8,5 değil mi?
Evet.
Tamam işte. Bizim elimizde bir geçsin de. Arkadaşlar teşekkür ettim. Sağ olun, Allah razı olsun bizi izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah. Saygılar, selamlar.